Merhabalar. Aslında Naruto'dan Rin'in hayatının videosunu yapıyordum ama ne oldu? Çok uzun süredir yayınlanmayan Shingeki no Kyojin yeni bölüm yayınladı. Genelde böyle yeni sezon başlayınca eskiden olan olaylar biraz unutuluyor. Ben de sizin için bu sezona kadar neler olmuş, neler bitmiş, kimler ölmüş, kimler ne planlamış kısa bir özet yapmak istedim. Daha önce Shingeki no Kyojin videosu yapmıştım ama böyle çok spoiler vermeden yorumlamaya çalışmıştım. Ama bu sefer neleri seviyorum, hangi sahnede çok etkilendim böyle detaylıca anlatmak istedim. Arkadaşlar söylediğim gibi ikinci bir kanal açtım ve zihin kontrolü ile ilgili bir video yayınladım. İlginizi çekerse ona da bakın derim. Linkini de yorumlarda bulabilirsiniz. Bu videoda Shingeki no Kyojin ile ilgili birçok spoiler olacak. Mangadan değil ama yayınlanan bölümlere kadar bilginiz olsun. Abone olup desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Eren, Mikasa ve Armin bazı insanların kutsal saydığı yüz senedir aşılamayan surların çevrelediği şehirde yaşıyorlardı. Şehrin duvarlarının elli metre olması şehir muhafızlarının bayağı rahat davranması neden oluyordu. Bu surlar şehirdeki insanları dışarıdaki titanlardan yani devlerden koruyordu. Ama Eren'e göre şehir muhafızları bu kadar rahat olmamalıydı. Hatta bunun için bir askerle de tartışmıştı. Bu şehir surları üç kademeliydi. Yani burada üç şehir var. Aslında üçten fazla şehir var ama buraları çok detaylı anlatmayacağım. Çünkü izleyenler zaten bu kısımları biliyordur. Eren ve arkadaşları en dışarıdaki şehirde yaşıyordu. İçten dışa doğru şehirlerde yaşayanlar fakirleşiyor. Surların dışına sadece keşif birliği çıkabiliyordu. Bu birliğin amacı devler hakkında bilgiler almak ve onlarla olan savaşı kazanmak ama pek bir ilerleme kaydedememişler bu zamana kadar. Eren için bu birlik Kahramanlar Birliği. Eren de dış dünyayı görmeyi çok istiyor. Her şey böyle normal bir şekilde yaşanırken bir anda surların önünde bir yıldırım düşüyor ve herkesi şaşırtan bir olay oluyor. Şehrin duvarlarından da büyük bir titan görüyorlar ve bu titan duvarda bir delik açıyor. Bu olay gerçekten de bir kıyımın başlangıcı oluyor ve şehir titanlar tarafından saldırıya uğruyor. Herkes kaçışırken Eren annesinin yanına doğru koşuyor ve annesinin sıkışıp kaldığını görüyor. Annesini kurtarmak istese de bunu yapamıyor. Anime ileride ne kadar acımasız olacağını bize burada gösterdi ve Eren'in annesi dev tarafından Eren'in gözü önünde yeniliyor. Aradan geçen zamandan sonra Eren, Mikasa ve Armin orduya yazılma kararı alıyorlar ve bir sene sonra Acemi Birliği'ne katılıyorlar. Bu üçlü orduya girmek için eğitimler alıyor ve Eren bir türlü başarılı olamıyor sınavlarda. Çünkü Eren'in ekipmanlarının ayarları sürekli bozuluyor. Biri bozuyormuş. En sonunda Eren ekipmanlarını değiştiriyor ve Eren, Mikasa ve Armin üç senelik bir askeri eğitime katılabiliyorlar. Mezun oluyorlar ama mezun olan bütün askerlerin hayali askeri inzibata katılıp rahat bir hayat sürmek. Fakat bizim kafadarlar askeri inzibata katılmayı hak ettikleri halde keşif birliğine katılıyorlar. Çünkü devlerle savaşmak istiyorlar. Devlerle savaşmak gerçekten zor çünkü öldürmek için enselerinden kesmek lazım.
Kollarını bacaklarını falan kesince de kendilerini yenileyebiliyorlar. Bu arada Titanlar akıllı bir şekilde hareket edebilen yaratıklar değiller. Sadece yeme içgüdülerini takip ediyorlar. Bir de sadece insan yiyorlar. Titanlar öldürüldüklerinde de hızlı bir şekilde acayip ısınarak yok oluyorlar. Bu devlerin nasıl ürediklerini bilmiyoruz, amaçsızca dediğim gibi insan yiyorlar. Böyle elde deney yapacak bir şey olmayınca da devler hakkında pek bir bilgi edinilemiyor. Şimdi Keşif Birliği şehirdeki devlerin belli bir kısmını temizlemek için bir operasyon düzenliyor ki ne operasyon? Herkes darmaduman oluyor. Eren'in bacağı kopuyor. Armin tam bir Titan tarafından yenileceği sırada Eren yine onu kurtarıyor ve bir Titan tarafından yeniliyor. İşte tam burada dedim ki bu nasıl bir anime, bu nasıl bir karakter harcama? Hani Eren ana karakterdi falan derken Eren'in Titan olduğunu öğreniyoruz. Burada Eren'in dev olması ilk defa görünen bir olay. Herkes ne yapacağını şaşırıyor böyle olunca. Eren'in kimin tarafında olduğuna bir türlü anlam veremiyorlar. Eren en sonunda insanların tarafında olduğunu kanıtlıyor ama. Böylece askerler tarafından uzak bir yere götürülüyor ve dev halini kontrol etmek için eğitim almaya başlıyor. Eren dev gücünü kontrol etmeye başardığı zaman Roz duvarını kapatmayı planlıyorlar ama bir anda bir dişi dev çıkıyor ortaya. Bu dişi devde de şöyle bir şey var. Hareketlerini gayet düşünüyormuş gibi yapıyor. Öyle diğer devler gibi başıboş hareket etmiyor yani. Bu bölümde bir karakter harcadılar. Bir karakter harcadılar. En çok şaşırdığım bölüm buydu. Sırf öldürmek için koymuşlar bence buradaki birçok karakteri. Gerçekten izlerken üzülmedim desem yalan olur. Dişi dev Eren'i alıp kaçmaya başarıyor ama Levi gücünü gösteriyor ve Eren'i kurtarıyor. Bu arada bu bölümde Levi'ye çok üzülmüştüm. Bu bölümde yanlış hatırlamıyorsam. Sonra dişi devi yakalamak için planlar yapılıyor ve Annie'yi yeraltı tünellerine çekmeye çalışıyorlar. Annie tuzağı fark ediyor ve dişi dev olduğu ortaya çıkıyor. Oradan kaçmak için duvarlara tırmanırken Eren onu bir şekilde durduruyor ve yakalıyor. Annie de kendisini kristalle kaplayıp uykuya dalıyor. İlk sezonda şöyle bir detayla bitiyor. Duvarların içinde devler var. İkinci sezonda bir papaz geliyor ve o devin gün ışığının görmemesi gerektiğini söylüyor. Meğersem papazlar bayağı bir şeyler biliyorlarmış. Ölümle tehdit edilmesine rağmen papaz hiçbir şey söylemiyor. Neyse devlerin tekrar saldırdığı haberini alıyoruz ve burada Mike mi Mike mi artık neyse kıllı değişik bir devle karşılaşıyor ve onun konuştuğunu görüyor. Bu hem onun için hem izleyici için çok şaşırtıcı bir durum. Çünkü Eren de bir dev gücüne sahip ama bir türlü konuşamıyor. Burada öğreniyoruz ki Roz duvarı delinmiş, oranın temizlenmesi lazım. Peder inatla gereken bilgileri vermeyince de onu da yanlarında götürüyorlar. Roz duvarının neresinin yıkıldığını arıyorlar ama bir türlü bulamıyorlar. Bu arada ortaya şöyle bir fikir atılıyor. Surların içindeki devler taşa dönüşebiliyorlarsa Eren de bu gücü kullanarak bütün duvardaki delikleri kapatabilir. Eren'in arkadaşları devlerle savaşırken sıkışıp kalıyorlar. Neredeyse hepsi ölecekken Ymir de deve dönüşüyor. Yani ekibin içinden birisi daha deve dönüşebiliyormuş ama söylememiş. Hem de bayağı devlerle savaşabiliyor. Gücünü de güzelce kullanabiliyor ama bütün bu devlere gücü yetmiyor. Tam tekrar herkes ölecekken Keşif Birliği tam zamanda geliyor ve herkesi kurtarıyor.
Duvardaki devliği bulamayınca çekilme kararı alıyorlar ve gruptan Reiner ve Bertolt, isimlerini doğru söyledim mi emin değilim ama Eren'e zırhlı ve büyük dev olduklarını söylüyorlar. Onlarla gelmelerini teklif ediyorlar. Eren de ilk başta anlam veremese de bir anda Mikasa onlara saldırıyor ve bir anda deve dönüşüyorlar. Gerçekten de öylelermiş. Bu ikisi deve dönüşünce Eren de geri kalmıyor tabi. Hemen ben de deve dönüşeceğim diyor ve deve dönüşüyor. Burada çok büyük ve güzel bir dövüş oluyor. Eren güzel dövüşmesine rağmen dövüşü kaybediyor. Reiner ve Bertolt Ymir ve Eren'i kaçırıyorlar. Aslında Ymir'i kaçırmıyorlar da kaçırıyorlarmış gibi bir şey. Burada Keşif Birliği onları takip ediyor. Eren'i kurtarmak için Erwin kolunu kaybediyor. Eren'i tam kurtardık derlerken Eren ve Mikasa devlerin içinde kalıyorlar. Burada ta en başta Eren'in annesini yiyen dev geliyor onların üstüne doğru. Eren bir anda sinirlenip bu deve doğru yumruk sallıyor ve ona dokunuyor. Bu anda bütün devler o deve saldırıyor. Yani sanki Eren'den emir almışlar gibi davranıyorlar. Buradan anlıyoruz ki Eren meğersem devleri kontrol edebiliyormuş. Bir de şöyle bir bilgi edinildi burada. Duvarda delik olmadığı halde içeride titanlar vardı. Bir de bu titanlardan biri de çevre köyden birine çok benziyor. Yani devler insanlardan oluşuyor. Yani daha doğrusu insanlar deve dönüşüyor bir şekilde. Üçüncü sezonda kralın yeni emirleri açıklanıyor ve Eren ve Historia teslim edilmek zorunda. Erwin de tutuklanıyor. Eren ve Historia kaçırılıyorlar. Historia'nın kraliyet ailesinin olduğunu öğreniyor herkes. Burada şöyle bir bilgi ediniyoruz. Dev gücü olan birini başka bir dev yerse insana dönüşüyor ve o gücü elde etmiş oluyor. Yani Eren'in gücünü krallık elde etmek istiyormuş. Bu sırada Erwin yargılanırken krala şehre saldırıldığı haberi geliyor ama bu haber yalan. Üst kademede yaşayan kişiler saldırı altındaki şehirde yaşayan kişileri buraya istemiyorlar. Çünkü erzak sıkıntısı çekeriz falan diyorlar. Şehir polisi buna karşı geliyor çünkü ailelerini ölüme terk edemezler. Ama meğersem bu plan doğrultusunda olan bir şeymiş, yönetim değişiyor. Meğersem şehre bir saldırı yokmuş. Bu üst kademedekilerin o şehre saldırı olduğunda ne tepki vereceklerini ölçmek için yapılan bir planmış bu. Sonra Eren dev gücü sayesinde Historia'nın geçmişini görüyor. Burada Eren'in gücünün nereden geldiğini öğreniyoruz. Meğerse Eren'in babası bu dev gücünü kraliyet ailesinden çalmış. Sonra da Eren'e kendini yedirtmiş. Böylece güç Eren'e geçmiş. Sonra kurucu devin güçlerini öğreniyoruz. Bu duvarlar yüz yıl önce kurucu devin güçleriyle kurulmuş. Kurucu dev insanların anılarıyla da oynayabiliyormuş. Neyse, Historia dev olup Eren'in gücünü alacakken bir şeylerden şüpheleniyor ve bundan vazgeçiyor. Eren'i kurtarıyorlar ama Reis deve dönüşüyor. Reis bu arada Historia'nın babası, bunu demeyi unutmuş olabilirim. Hem de bayağı bir deve dönüşüyor. Burada Eren'in neden gücünü tam anlamıyla kullanamadığını öğreniyoruz. Gücü kullanabilmek için kraliyet kanı gerekiyor. Daha doğrusu kraliyet ailesinin soyundan gelmek gerekiyor. Neyse, büyük devi öldürürlerken ona son darbeyi Historia vuruyor ve halk bunu görüyor. Historia da kimliğini açıklıyor. Historia bir kahramanmış gibi görünüyor, kraliçe oluyor. Keşif Birliği de Eren'in babasının bodrum katındaki olan sırrı görmek için yola çıkıyorlar.
Eren dış duvardaki deriyi kapatıyor ama Armin burada birilerinin olduğunu fark ediyor. Reiner'in duvarlarının içinde buluyorlar ve bir anda etrafları devlerle sarılıyor. Canavar devde girişi tıkıyor. Keşif birliği sıkışıp kalıyor ve ikiye bölünüyor. Baya büyük bir savaş çıkıyor ve Reiner yeniliyor. Canavar deve sinyal veren Reiner yardım istiyor. Berthold, ya bunun adını tam söyleyemiyorum ama o geliyor. Deve dönüşüyor, neredeyse herkesi öldürüyor. Burada işler tersine dönüyor ve diğer grupta Erwin'in intihar saldırısını yapacağını görüyoruz. Atlı birlikler Levi için dikkat dağıtıyorlar ve tüm askerler ölüyor. Ama plan başarılı oluyor ve Levi canavar devi paramparça ediyor. Tam o anda başka bir dev geliyor ve canavar devin içindeki kişiyi kaçırıyor. Eren, Mikasa ve Armin'e geri dönüyoruz burada. Bu üçlü yapılan savaşı kazanıyor. Ama Armin çok kötü bir şekilde yaralanıyor. Burada canavar devin şu sözlerini duyuyoruz Eren'e. Diyor ki ikimiz de babamız tarafından kandırıldık. Yani canavar devin içindeki kişiyle Eren kardeş. Çok zor bir tercih yapılması gerekiyor burada. Devasa dev yakalandı. Bir kişi de deve dönüştürülecek ve onu yiyecek. Hayatta kalacak böylece. Bu kişilerden biri Erwin, diğeri de Armin. Eren ve Mikasa Armin dev yapalım diyor. Levi de Erwin'i yapalım diyor. Levi güçlü olduğu için Levi'nin dediği yapılıyor ve Erwin'i dev yapacaklarken Erwin bunu istemiyor. Armin dev gücünü alıyor. Böylece hayatta kalan kişi Armin oluyor. Sonra bodrum katına giriyorlar. Eren'in babasının günlüklerini buluyorlar. Sonra ta en baştaki hikayeyi görüyoruz. Ymir ismindeki bir kız şeytanla anlaşma yapıyor ve dev güçlerini alıyor. O öldükten sonra devlerin gücü dokuza bölünüyor. Yani dokuz tane gücü olan dev var. Eldiyenler yani dev gücüne hakim olanlar Marley ulusunu mağlup ediyorlar ve kıta üzerinde hüküm sürüyorlar. Marley halkı dokuz devin yedisini kontrol altına almayı başarıyor ve kral adaya kaçıyor. Burada da duvarlar örüyor. Ama birçok Eldiyen geride kalıyor ve Marley halkının merhametine kalıyorlar. Burada bayağı alt sınıf bir şekilde yaşamaya mahkum oluyorlar. Sonra zamanda atlama oluyor ve Grisha ve kardeşi bir zeplinin peşinden koşarken görülüyor. Grisha Eren'in babası. Eldiyen bölgesinden çıkıyorlar, ceza olarak da dayak yemeyi seçiyorlar. Askerlerden biri kızı eve götüreceğini söylüyor, oradan ayrılıyor ama kız ölü olarak bulunuyor sonra. Çocukların anne ve babası da çok güçlü olmadıkları için bu ölüm karşısında sessiz kalıyorlar. Grisha çok sinirleniyor ve on sekiz yaşına gelince isyancı bir gruba katılıyor. Marley halkı dev gücünü kontrol etmek için Eldiyen çocuklarını seçip onlardan savaşçı getirip kendileri için savaştırıyorlar. Yani Marley'ler Eldiyenlere burada biraz mahkumlar. Onlarla beraber yaşamak zorundalar. Bu yüzden onların hepsini öldürmüyorlar. İsyancıların amacı da duvarın içine sızıp e, kurucu devin gücünü çalıp bütün Eldiyaları bu baskıdan kurtarmak. Grisha evleniyor ve oğlu oluyor. Oğlunu savaşçı yapmak istiyor ama Zeke anne ve babasını ispiyonluyor. Zeke de ileride göreceğimiz o canavar dev. İsyancılar adaya götürülüyor ve ceza olarak hepsi deve dönüştürülüyor.
Neyse, tam burada isyancıların muhbiri ortaya çıkıyor ve dev gücü olduğunu görüyoruz. Muhbir gücünü Grisha'ya vermek zorunda çünkü devin özel gücünü alıyorsan ömrün on üç yıl sürüyor. Birine vermezsen de, ki nasıl aktarıldığını anlattım biraz önce, rastgele birinde çıkıyor bu güç. Grisha'nın görevi bu savaşçı devin gücünü alıp kurucu devin gücünü çalmak. Tekrar günümüze döndüğünde Eren devin gücünü nasıl kullandığını düşünürken aklına bir fikir geliyor. Eğer deve dönüşmüş olan kraliyet ailesinden gelen birine dokunursa gücü kullanabiliyor. Ama bunu açıklarsa Historia'ya kötü davranacakları için bunu kendisine saklıyor. Zamanda ileri gittiğimizde Marley duvarındaki devlerin temizlendiğini görüyoruz. Artık herkes rahatça evine gidebiliyor. En sonunda da Armin, Eren ve Mikasa okyanusu görüyorlar. Ve burada sezon bitiyor. Mangadan spoiler vermek istemiyorum ama gerçekten izlenmeye değer bir yapım. Video çok uzun oldu, o yüzden yorumlarımı başka bir videoda yapmaya karar verdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer kanalıma bakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.